İyi oyuncakların çocukların gelişim düzeylerine ve de ilgilerine uygun olması önemli. Evde bulunan birçok malzeme de oyuncak olarak rahatlıkla kullanılabilir. Biz bu videoda 2 yaşından itibaren çocuklara önerilen oyuncaklar neler olabilir onları konuşacağız. 2 yaş önemli bir yaş. Bu dönemde çocuklar dili çok hızlı öğrenirler ve biraz da olsa artık neyin tehlikeli olup olmadığını sezmeye başlarlar. Ama yine de sınırlarını zorlamaktan kaçınmazlar. Atlarlar, tırmanırlar, kollarından sarkarlar, yuvarlanırlar. Artık ellerini, parmaklarını daha iyi kullanırlar ve küçük malzemelerle oynamayı daha çok severler. Bu dönemde onlara neler iyi gelir? Problem çözme becerilerini destekleyebilecekleri şeyler. Örneğin 4-12 parçalık yapbozlar. Boyutlarına, renklerine, kokularına göre gruplandırabilecekleri, ayrıştırabilecekleri her türlü malzeme. İnşaat ve evcilik malzemeleri. Bloklar en sevdikleri oyuncaklardır. Önceki yaş dönemlerine göre daha küçük ulaşım araçları, çocuk boyutunda evcilik mobilyaları, bebekler, kostümler, yetişkinlerin eski kıyafetleri ve su ve kum oyuncaklarına bayılırlar. Artık sanat malzemelerine büyük fırçaları, parmak boyalarını, küt uçlu makasları ve büyük tebeşirleri ekleyebilirsiniz. Ritim malzemeleriyle de kendi şarkılarını yapmayı çok severler. Artık daha detaylı resimlere sahip kitapları tercih edebilirsiniz. Üstüne oturup ayaklarıyla götürebilecekleri bisikletler, içinden geçebilecekleri tüneller ve bol çekiçli üzerine vurmalı, elbette güvenli, oyuncaklarla büyük ve küçük kaslarını geliştirmelerini destekleyebilirsiniz. 3 yaş ve üstü dönemde çocuklar artık daha uzun süre odaklanabilirler. Çok konuşur ve çok soru sorarlar. Arkadaşlarıyla oynamaya bayılırlar. Oyuncaklarını paylaşmaya başlarlar sonunda. Ve kaybetmeyi sevmezler. Süreç içerisinde veya sonunda bir şeyleri çözdükleri oyuncaklar daha çok tercih edilebilir. 12 ve üstü parçalı yapbozlar devreye girer. Sadece üst üste koyulan bloklara artık iç içe geçen legolar eklenir. Artık adeta bir koleksiyoncu gibiler. Uzunluk, genişlik, şekil, renk, koku ve miktarına göre ayrıştırabilecekleri her türlü malzemeyi çok severler. Plastik şişe kapakları, kaseler, kapaklar, deniz kabukları, taşlar bu gruplama becerilerini pekiştirir. 2 yaşından itibaren sevdikleri tüm evcilik oyuncaklarına bu yaşta da bayılırlar. Dolayısıyla bu oyuncakları çocuğunuzun zevkine, ilgisine göre çeşitlendirebilirsiniz. Sanat ve müzik malzemelerine oyun hamurları, kalıplar, yapıştırıcılar eklenir ve org, ksilofon, marakas gibi her türlü müzik aleti hala ilgilerini çekmeye devam eder. Artık bu dönemde önceki yaşlara göre daha bol kelimeli, daha uzun ve bol detaylara sahip resimli kitaplar onların gelişimlerini daha iyi destekler. Bu yaşlarda kasları daha da gelişmek ister. Buna fırsat vermek için de önceki oyuncaklara ek olarak Bol bol fırlatmalı, tutmalı oyuncaklar, üç tekerlekli bisikletler, bowling gibi yuvarlamalı, devirmeli oyuncakları tercih edebilirsiniz. Ayrıca hedef alıp o hedeflerine atabilecekleri malzemeler, elbette güvenli bir şekilde ve özellikle el kaslarını kullanacakları tamirci setleri de gelişimlerini destekler. Tüm bu önerileri konuşmuş olmakla birlikte her çocuk özeldir ve birbirinden farklıdır. Çocuğunuzun gelişimini de en iyi bilen ve takip eden sizlersiniz. Bazı gelişimsel becerileri çocuğunuz burada bahsettiğimiz yaş dönemlerinden önce veya sonra kazanabilir. Bu sebeple oyuncak tercihlerinizi çocuğunuzun kendi gelişimini göze alarak yapmanız çok önemli. Onun gelişimine destek olacak en temel kaynak ise en yakınındakiler, yani anne babaları. Çocuğunuzla birlikte konuşmanız, şarkı söylemeniz, kitap okumanız, kitapların sayfalarını beraberce gezmeniz, konuşmanız, kendi oyunlarınızı üretmeniz ve birlikte oynamanız en güzeli. Çocuklarla oynarken nasıl iletişim kurabiliriz? Kız ve oğlan çocukların oyuncak seçimlerine nasıl yaklaşmamız gerekir? Bu konulara yönelik diğer videolarımıza göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. 0-6 yaş arasındaki çocuklarla evde neler yapabilirim diye düşünüyorsanız da İlk6Yıl uygulamamızı indirerek oyun bölümlerine göz atabilirsiniz.